Merhaba arkadaşlar. Fizikle Yüksel kanalına hoş geldiniz. Sorularla konu anlatımı devam ediyor. Atom konusunun üçüncü dersindeyiz. Özel kavratıcı, öğretici ve seçilmiş soruların çözümüne başlıyoruz. Soru otuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi fizik bilim insanlarındandır? Schrödinger, Heisenberg, Gürsoy, Barut, Kurşunoğlu, De Broglie. Evet arkadaşlar, bunların hepsi fizik bilim insanlarındandır. Diğer bir soru arkadaşlar. Diyor ki soru şu. Modern atom teorisine göre atomdaki elektronun bulunabileceği yer hakkında hangileri doğrudur? İfade şu. Elektronun yeri tam olarak bilinemez. Modern atom teorisinin görüşleri. Ancak elektronun belli bir zaman aralığında nerede bulunabileceği olasılığı açıklanabilir. Olma ihtimalinin yüksek olduğu yerler. Elektronun bulunabileceği enerji düzeyi dört kuantum sayısı ile ifade edilir. Neymiş arkadaşlar bunlar? N, L, M L ve M S. Nedir bu N, L ve M L, M S? Baş kuantum sayısı olan N'dir arkadaşlar. Birincisi baş kuantum sayısı N. Yani elektronun ait olduğu kabuğu ya da enerji seviyesini belirtir ki bundan önce hatırlarsanız enerji seviyeleri bir, iki, üç, dört diye söylüyordu. İşte onlar yörünge numarasını olarak da bilinir aynı zamanda. Peki L dediğimiz ne arkadaşlar? L dediğimizde açısal kuantum sayısı. Elektron bulutlarının şekillerini ve şekil farkı nedeniyle enerji seviyelerinde nasıl ayrılmanın olabileceğini belirtmek için kullanılan kuantum sayısıdır arkadaşlar. Açısal kuantum sayısı L. Peki M L neymiş? Manyetik kuantum sayısı. Manyetik kuantum sayısı. Yani manyetik alan etkisinde kalan orbitallerin uzaydaki yönelim biçimini belirtmek için kullanılır.
Son olarak M S dediğimiz spin kuantum sayısıdır. Elektronların çekirdek etrafında dönerken aynı zamanda kendi eksenleri etrafında da döndüğünü belirtmek için kullanılır. Aynı dünya gibi hem güneş etrafında dönüyor hem kendi etrafında dönüyor. Elektronlar da arkadaşlar çekirdek etrafında dönerken aynı zamanda kendi eksenleri etrafında döndüğünü belirtmek için kullanılan spin kuantum sayısıdır arkadaşlar. Evet, bir başka soru. otuz ikinci soru, değişik soru. Bir civa atomu N eşittir dört seviyesine uyarılıyor. Elektron temel hale dönerken yayınladığı ışımaların dalga boylarını kıyaslayınız. Dördüncü uyarılma değil arkadaşlar. N eşittir dördüncü seviye. bir, iki, üç, dört. Buraya çıkan nasıl kaç ışıma yapıyordu? dört çarpı üç bölü iki. Dolayısıyla burada ne yapacaktır? altı ışıma yapacaktır. Şimdi buna K ışıması, buna L diyelim, buna M diyelim, buna N diyelim. Bu bak gördüğünüz farklı arkadaşlar. N, P diyelim bunlar. Bakın bir de şu olabilir. Evet. Bu şekilde altı tane ışıma yapabilirler bunlar. P, buna da R diyelim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şu sekiz nokta seksen dört, altı altmış yedi, dört seksen altı. Şimdi diyor ki bize ışımaların dalga boylarını kıyaslayınız. Enerjini kıyaslayalım. Enerjinin tersi dalga boyudur arkadaşlar. Dolayısıyla enerjilerini beraber hesaplayalım şuraya. K, L, M, N, P ve R. Şimdi K arkadaşlar ışıması enerji farkı sekiz seksen dörtten altı altmış yediyi çıkartıyorum. iki on yedi. L altı altmış yediden dört seksen altıyı çıkartıyorum. bir seksen bir. M dört seksen altı sıfıra iniyor. Çünkü burası sıfırdır arkadaşlar. Şurası. N için, N için sekiz seksen dörtten dört seksen altıyı çıkartıyorum. üç nokta doksan sekiz. P altı altmış yedi, R de sekiz seksen dört olacaktır. Dolayısıyla en büyük enerji nedir? R'dir burada arkadaşlar. R o zaman en küçük dalga boyludur. Sonra P, bakın. Sonra evet M.
Evet, sonra N, sonra K ve en küçük enerjili L, en büyük dalga boyu da bu olacaktı arkadaşlar. Dalga boyu kıyaslaması. Evet. Evet, otuz üçüncü soru geliyor arkadaşlar. Bohr atom modeline göre bir atomun üçüncü yörüngesinin yarıçapı R bir, dördüncü yörüngesinin yarıçapı R iki ise oranlar nedir diye soruyor. Şimdi R iki bölü R bir, yani dördüncü yörüngenin e, ve e, üçüncü yörüngeye oranı olacak. Şimdi önce e, üçüncünün dördüncüyü oranlayalım. Bakın yarıçap formülü arkadaşlar A sıfır n kare bölü Z. E, R bir eşittir A sıfır çarpı A sıfır çarpı üçüncü yörünge üçün karesi yani n kare bölü Z olacaktır. Dördüncü yörünge A sıfır çarpı dördün karesi bölü Z. Buradan oranladığınız zaman arkadaşlar dokuz bölü on altı. Fakat bize tersini soruyor. R iki bölü R bir soruyor. on altı bölü dokuz olacaktır arkadaşlar. Ve otuz dördüncü soru geldi. Diyor ki yargılarından hangileri modern atom teorisinin elektron için ortaya koyduğu durumlardandır? Şimdi mesela sorularda böyle çıksa, öncülerde böyle çıksa, testlerde böyle çıksa. Atom içindeki elektron her, her hem parçacık hem de dalga yapısına sahiptir. Doğru mu? Evet arkadaşlar. Çünkü e, elektron, atom içindeki elektron hem parçacık hem de dalga yapısına sahiptir modern atom teorisinin görüşlerinden. iki. Elektronların hem konumu hem de momentumları kusursuz olarak belirlenemez. Bulunma yerleri ihtimali olarak belirtilebilirdi. Bu da doğru. Elektronun bulunma ihtimali olduğu orbital denen bölgeler vardır. Biraz önce kuantum sayılarını söylemiştik. dört tane. Baş kuantum, magnetik kuantum, spin kuantum şeklinde bunları söylemiştik arkadaşlar. Evet, yargıda hangileri doğru? Dolayısıyla ne olacaktır o zaman? üçü de bakın üçü de doğru olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, bir başka değişik soru. Modern atom teorisinde yargılarından hangileri modern atom teorisinde elektron durumunu belirtmede kullanılır? Evet, biraz önce bir nebze geçti. Baş kuantum sayısı n arttıkça elektronun çekirdeğe olan uzaklığı artar. Evet, bildiğiniz gibi arkadaşlar burası birdi, burası iki, burası üç. Dolayısıyla çekirdek merkezde e, n arttıkça artıyor arkadaşlar. Doğru.
Yani her şeyi sorabilirler. Yani ona göre hazırlıklı olup iyi yorum yapabilmek lazım. iki. Açısal momentum kuantum sayısı L orbitalleri alt kabuklara böler. Doğru. Ee, orbitallerin uzaydaki yönelimini manyetik kuantum sayısı belirler. Elektronun hem çekirdek etrafında hem de kendi etrafında döndüğünü spin kuantum sayısı ne yapıyordu? Belirtiyordu arkadaşlar. Evet, bir başka soru arkadaşlar. Soru diyor ki otuz altı Bohr atom teorisine göre hidrojen atomundaki bir elektron beşinci enerji düzeyinden dördüncü enerji düzeyine inmesi, yani emisyon sonucunda atomun bu bir, iki, üç, dört, beş. beşten dörde iniyor arkadaşlar. Peki yarıçapı ne olur? Arkadaşlar yarıçap formülümüz hemen bakalım. R eşittir A sıfır N kare bölü Z. Dolayısıyla arkadaşlar ne oldu? Bu sabit. Bu da sabit. N ne oluyor? beş iken dört oluyor. Azalıyor arkadaşlar. Hangileri de nasıl değişir diyor soruyor. O zaman diyeceğiz ki azalır. Elektriksel potansiyel enerjisi. Elektriksel potansiyel enerji arkadaşlar eksi K Q bir Q iki bölü R olduğundan dolayı, eksi olduğundan dolayı e, R ne oluyor? R azalıyor. R azalıyorsa normalde burası artar. Fakat eksi olduğu için ne diyeceğiz? Azalır diyeceğiz arkadaşlar. Azalır. Evet, R azalıyor ama buru, bu raka, burası artıyor. Fakat başında eksi olduğu için azalır ifadesi kullanılır. Toplam enerji. Toplam enerji arkadaşlar eksi K Q bir Q iki bölü iki R olacaktır. Dolayısıyla başında eksi olduğundan dolayı R azalır, orta artar. Fakat eksi olduğu için niye azalır diyeceğiz. Bu elektriksel potansiyel enerji arkadaşlar eksi K Q bir Q iki e, çarpı Z var bölü R. Buradaki Q'lardan kasıt aslında arkadaşlar elektronun yükleridir. Eksi K elektron elektron bölü R çarpı Z şeklindedir. Dolayısıyla R burada azaldığı için normalde artar. Fakat eksi olduğu için azalır diyeceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde toplam enerji veren ifade neydi hatırlayın? Elektronun R, n'inci yörüngede dolanan eksi R Z kare bölü N kareydi. Zaten şunlar sabit arkadaşlar. Bunlar sabit. Dolayısıyla N ne oluyor? Azalıyor. Azalınca bu bölüm artar normalde. Fakat eksi olduğu için arkadaşlar ne diyeceğiz? Azalır diyeceğiz arkadaşlar. Azalır dememizi unutmayalım. Çünkü başında eksi var. Bir başka soru arkadaşlar. Soru otuz dokuz. Civa atomuna gönderilen E enerjili elektron A şıkkı taban durumundaki üç civa atomunu peş peşe uyararak sıfır nokta üç elektronvolt kinetik enerji ortamdan çıkıyor. Buna göre E en az kaç olabilir? Soruyu dikkatle okuduğunuz zaman arkadaşlar en az üç tane e, atomu, temel haldeki atomu peş peşe uyarıyor. Şimdi en az dediği için uyarması için arkadaşlar dört seksen altıya çıkarması lazım. En az dediği için yine aynısını bir diğerini uyarıyor. Bakın bir diğerini daha uyarıyor. Dolayısıyla üç tane uyarıyor ve burada ayrıca sıfır nokta üç enerjiyle çıkıyormuş. İşte bunların toplamı arkadaşlar, topladığımız zaman arkadaşlar on dört nokta sekiz elektron volt eder. B şıkkına geliyorum. Taban durumundaki civa atomunu N eşittir üç seviyesine uyararak sıfır nokta dört elektron volt kinetik enerjiyle ortamdan çıka-, çıkıyor diyor, e, elektron. E en az elektron sahip olduğu enerji en az kaç olabilir diye soruyor. N eşittir üçe çıkartan altı altmış yedi gerekiyor. sıfır dörtte de çıkıyormuş. Dolayısıyla sıfır dörtte cebinde kalıyormuş. Demek ki başlangıçta ikisinin toplamı yedi nokta sıfır yedi elektron volt da gelecek buradan. Dolayısıyla çarpıcı altı altmış yediye verecek. Buradan sıfır dört ile çıkacak arkadaşlar. Olay bu. Evet, soru kırk. Mümkün mertebe farklı sorular çözmeye çalışıyorum. Bohr atom modeline göre uyarılmış bir civa atomunda enerji, e, eninci enerji düzeyindeki elektron dördüncü enerji düzeyine geçerken açısal momentumu H bölü pi kadar azalıyor. Yani arkadaşlar yukarıdan aşağıya geçiyor ve azalıyor. O zaman ne yapacağız? N çarpı H bölü iki pi eksi dört çarpı H bölü iki pi H bölü pi'ye eşit oluyor farkı. Dolayısıyla azalmış oluyor. Burada işlemi yaparsanız buradan n'in altı olduğunu bulursunuz arkadaşlar.
Evet, bir başka soru yine benzer e, soru, açısal momentum. Bohr atom modeline göre uyarılmış bir civa atomunda birinci enerji düzeyindeki elektron üçüncü enerji düzeyine geçtiğinde bu sefer yukarı çıkıyor. Açısal momentumu nasıl değişir diye soruyor. Arkadaşlar bir n eşittir birde n eşittir üçe çıkıyor. Dolayısıyla bakın ne olacaktır? üç çarpı h bölü iki pi ilk son bulunduğu yer, ilk bulunduğu yer bir çarpı h bölü iki pi çıkartıyoruz. Ne kadar? İşte bu kadar artar. İkiler gider, h bölü pi artar diyebilirsiniz arkadaşlar. Soru otuz altı. X ışınlarının dalga boyu aşağıdakilerden hangilerine bağlıdır? bir. X ışını tüpündeki levhalar arası gerilim artarsa artar, doğru. Hedef levhaya, levhaya çarpan elektronun hızı artarsa artar. Enerji seviyeleri arasındaki fark ile doğru orantılıdır. Parantez içinde hedefe çarpan elektron sayısı artarsa lambda etkilenmez diye ifade var. Dolayısıyla arkadaşlar bu üç de doğru. Bunlar karşınıza çıktığı zaman arkadaşlar bunları e, hatırlamanız gerekiyor ve doğru ifadeler arkadaşlar. Geliyorum otuz yedinci soruya. Bir hidrojen atomunun N eşittir beş durumuna uyarılmış atomun temel enerji düzeyine geçerken hangi ışımayı yapma olasılığı en fazladır? Bu da farklı, enteresan bir soru. N eşittir beş. Yani şuraya çıkıyor. Şimdi buradan kaç değişik ışıma yapıyordu? N çarpı n eksi bölü ikiden beş çarpı dört bölü ikiden on ışıma. Bakın hepsi bu işte. Bütün ışımaları on tane ışıma yapıyor. Soru şu ama. Bakın hangi ışımayı yapma olasılığı en fazladır? Dikkat edersiniz arkadaşlar. Bakın Lyman bir, iki, üç, dört. dört tane Lyman. Peki Balmer'e bakıyoruz. Balmer üç tane. Evet. Üst taraf Paschen'e bakıyoruz. iki. iki. Bu da Brockett bir. Dolayısıyla arkadaşlar bakın Lyman serisini yapma ihtimali en fazla olacaktır. Hangi ışımayı yapma olasılığı? Lyman yapma. Dolayısıyla Lyman alfa en büyük ihtimal ya da Lyman diye geçiyor ya da Lyman alfa diye de söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da farklı bir soru. Evet, bir başka farklı soru. Temel yani taban durumundaki hidrojen atomunu, elektronunu üçüncü uyarılmış enerji düzeyine çıkarmak için ne kadar elektronvolt enerjili fotonlarla uyarılmalıdır? Rydberg sabiti on üç nokta altı elektron volt. Arkadaşlar sorumuz şu. E, temel halden n eşittir üçe çıkacak. Dolayısıyla arkadaşlar şu kadar enerji vermeniz lazım. Bu farkı kadar. O zaman e, n eşittir, n eşittir üçüncü uyarılmış. He, bakın üçüncü uyarılmış diyor. Bu şöyle arkadaşlar, bakın şuna dikkat edin. Neydi burada? Bu birinci uyarılmış, bu ikinci uyarılmış, bu da üçüncü uyarılmış uyarılma seviyesi. Dolayısıyla n eşittir dört alacağız arkadaşlar. N eşittir bir ile n eşittir dört arası işlem yapacağız. birden dörde çıkacak. dörde çıktığında verilmesi gereken enerji, sahip olduğu enerji eksi on üç nokta altı Z kare bölü N kareden e, hidrojenin Z'si bir, e, dördün karesi on altı. İşlem yaparsanız eksi sıfır nokta seksen beş olur. Peki birdeyken ne kadar? Eksi on üç nokta altı, e, bir bölü bir, bu da on üç nokta altı. Peki fark olacaktır. Dolayısıyla buradan yukarı çıkacak. O zaman eksi sıfır nokta seksen beşten e, şöyle yaparsanız yani delta E son bulunduğu eksi sıfır nokta seksen beş eksi eksi on üç nokta altı şeklinde bu işlemi yaptığınız zaman on iki yetmiş beş elektron volt enerjiye ihtiyaç olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Evet, bir başka soru. İki elektronu, iki elektronu yitirmiş lityum atomunun kalan elektronu dördüncü Bohr yörüngesindeki elektronun toplam enerjisi kaç elektron volttur? Ee, şimdi iki elektronu yitirmiş demekte kasıt yani bir elektron kalmış hidrojen atomu gibi. Dolayısıyla formülü kullanmak için bu ifadeler geçer. Dolayısıyla bu da soru tiplerinden bir tanesidir. Z üçtür, R on üç nokta altı Rydberg sabiti size verilir. Evet, atomunun kalan elektronu dördüncü Bohr yörüngesindeki elektronun toplam enerjisini hesaplayalım. N eşittir dört. Eksi R Z kare bölü N kare formülünden ben bunları yazmak için vakit kaybetmemek için bunları hazırlıyordum. Hazırladım. Dolayısıyla önemli olan arkadaşlar siz bunları anlamanız, sizin çözmeniz, bu işlemleri sizin yapmanız gerekiyor. Ben size bunu kavratmaya, öğretmeye çalışıyorum. Boşuna buraya yazmakta vakit kaybetmenin manası yok. Dolayısıyla bu şekilde hemen yazıyorum ki hızlı şekilde anlatayım. Siz de kendiniz bunu uygulayarak zaten gerekirse tekrar tekrar durdurarak da dinleyebilirsiniz. Dolayısıyla değerleri yazıyorum. Eksi on üç nokta altı üçün e, karesi bölü on altı olacaktır.
Çünkü Z üç arkadaşlar. Z üç olduğu için üçün karesi bölü e, N de dört olduğu için N yerine dört yazıyorum. Bu dördün karesi on altı olduğu için arkadaşlar oradan bu işlemi yaparsanız eksi yedi nokta altmış beş elektron volt olduğunu bulursunuz. Ve son soru arkadaşlar. Atomla alakalı son soru. Franck-Hertz deneyinin özelliği için hangileri doğrudur? Bunlar meşhur olduğundan dolayı yazılılarda, sınavlarda, testlerde yani karşınıza çıkabilir diye dolayısıyla bunları okumakta en azından gördüğünüzde hatırlayabilmelisiniz arkadaşlar. Ee, Franck-Hertz deneyinin özelliği için bir. Atomların enerji seviyelerinin kesikli olduğu kanıtlanmıştır. Yani belli seviyeler, sürekli değil. iki. Elektronların belirli enerji seviyelerinde bulunduğu gösterilmiştir ki bunu baştan beri söylüyoruz. üç. Bohr atom modeli desteklenmiştir. Böylece arkadaşlar Franck-Hertz deneyinin ifadeleri de bunlardır. Bunları bilmiş olalım ve burada atomu bitiriyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, başarılar diliyorum.